Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? En son çok güzel bir video gelmişti ve onun part 2'sini çekiyoruz ve geliyor, geliyor, geliyor. Kızma birader, bir kızma birader, Allah'ım bir kızma. Birader bir kızma ya. Bak. Bak şimdi bak, hoppa. Tek başıma oynayacağım. Efe okulda. Arkadaşlar tek başıma oynayacağım. Benim yüzümü görmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi kartları koyuyorum. Ben düzenleyeyim geliyor. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim. Ve az kart aldım. Çünkü azım. Tek kişiyim. Çok almama gerek yok. İnşallah güzel kartlar seçmişimdir. Başlayalım. Ben bir turluk oynayacağım. O yüzden sarı oluyorum. Başlıyoruz. Şimdi buradan başlıyor. Çekiyorum. Joker attık. Ama 12 kare. Buradayız. Şimdi arkadaşlar çekiyorum ikinciyi. 10 kare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Çekiyorum. 7 kare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çekiyoruz. 10 kare ilerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Joker. Ben niye bugün bu kadar şanslıyım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 8 kare ilerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kare bir daha ilerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Son şeyimizi çekeceğim. 11 kare ilerle ve bir kartta kare ilerleyeceğiz. Ondan sonra bir daha başlayacağız. 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar az önce ses geldiyse özür diliyorum. Devam ediyoruz. Bir dakika. Hemen. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir de artık shortslara çok fazla zaman ayırıyoruz. Ve böyle videolar az çekiyoruz. Arada bir. En son bir ay önce yapmışım böyle video. Özür dilerim. Eskisine döneceğiz inşallah. Efe gelince de onunla da çekebilirim. Bu şimdilik bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ve bay bay.